Güzel bir topluluk oluşturuyoruz. Aşağı yukarı 25 kişi olduk yani. Güzel yer yapmış adamlar ya. Oo, avcı uçaklarımız uçak düşürdü bir tane. Bunların DD'leri nerede? B'de büyük ihtimalle. Oğlum bizim gemiler ne yapıyor? Hepsi kümelenmişler orada. Güzel. 2 saniye daha durabilirseniz. Duramadı. Şu Hipper'a da bir tane koysaydım iyiydi. Yalnız yüksek... O karşının uçak gemisi de Kaga'ymış. En sevmediğim gemi. Şu Tirpitz'e dalacağız. Şu Hipper şerefsizi burada bayağı bir ayrılmış. Allah'tan şu cam basma var, yemin ediyorum var ya. Vay şerefsiz yemedi.
Ötekini de yemedi. Ama tek kaldı orada. Hadi Carolina'yı iyi yakaladık. Biraz yanlış erken daldık ama neyse. Son anda attık var ya. Uf. 10.000 vurduk da geri kalan uçakları niye alamıyoruz ya? Bir uçak mı kaldı orada? O Hipper'ı bizim bu ikisinin içinden geçmesi, bitirmesi gerekiyor aslında. Bitirin şunu artık hadi. Şerefsiz bir sürü uçak savar savunmalarıyla sıçtı ağzımıza bizim burada. Çok güzel. O Carolina'ya da iyi vurduk orada. 10.000'i iyi yapıştırdık. Şimdi bu Kossak şerefsizi buradaymış. Dönmedi, manevra yapmadı. Ulan şu Tirpitz'e giderken 3 tane torpidoyu bir gün yüzü göremedim vurmayı şuna ya. Nasıl bir hızlı bir gemiyse anasını satayım. Hadi bunları da yeme de göreyim.
Autopilot mode enabled.
İkisini yedi. Üçüncüyü de yeseydi iyiydi. Evet, yangın çıkarması güzel oldu. Hadi bir daha, bir tane daha.
Abi şu an çok kritik oyun. Bizim Mogami ölmek üzere. Büyük ihtimalle torpido yedi orada. Şu Tirpitz'i bir an önce bitirip öteki tarafa odaklanmamız gerekiyor. Şöyle bir 10.000 vurabilirsem şuna. Güzel. Hadi bir daha. Çok güzel. Bir daha vurabilir mi lan? Canı çok az ama. Hiç zannetmiyorum.
Reached. Autopilot mode disabled.
Abi orada gemimizi bizim batırmaları kötü olmuş. Ben direkt Carolina'ya gideyim. Adamı bitirsin artık. Tirpitz'i de eşek değilsin ya, bin canı kalmış. Oha, benim yangınımdan öldü. Oo, çok güzel. Kili bize yazdı. Kili bize yazdı. Harika. Şimdi şu Carolina'ya yapıştıralım ve uçak gemisinde bugüne kadar oynadığım en yüksek skoru almaya çalışalım. 110.000'i geçelim arkadaşlar. Hadi inşallah oyun bitmeden. Bir tane yedi. Bir de su aldırma olsaydı çok güzel olurdu. Kaçabileceği, daha fazla kıvırabileceği bir yer yok. Üçünde yedi. Üçünde yedi ve tarihi rekor geldi. Yiyecek, o üçünden kaçma şansı yok onun. Belki bir tanesinden son anda kaçabilir ama nasıl kaçtı anlamadım yani, çok zor. Ve 120.000, 120.000 arkadaşlar. Bugüne kadar en büyük skorumuza ulaştık.
Şu uçak gemisini de gönderelim şöyle.
Autopilot mode enabled.
Hadi avcı uçakları da olmasına rağmen ne vursak kar, ne vursak kar. 8400. Hop. Bombardımanlarla devam. 128.000 ve oyunun bitmesine daha süre var. Daha vakit var arkadaşlar. Hani oyunu kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Orası belli. Çünkü hala adamların Kagero'ları duruyor. Ama en azından bugüne kadar oynadığım en yüksek skora ulaşacağım. Eğer kazansaydık çok çok güzel, efsane bir ödül alacaktım uçak gemisiyle. Çok güzel ha. Bir daha dalabilir miyiz? Dalamadık. Ömrümüz yetmedi. 140 bini görür müyüz arkadaşlar? 140 bini görür müyüz? Bahisler açıldı. Bence hızlı bir şekilde gidersek 140 bini görürüz. Çünkü bu gerizekalı burada beni avlamaya geliyor. Uçak gemime büyük ihtimalle attı o bombaları. İyi de vurdu yani. Ben de ona iyi vurdum. Ulan 139 bin oldu. Şu 140 bini bir görelim ya hadi. Gördük. 140 bini gördük. Hop. Güm. 2970. 142.700. Rekorumuzu tazeliyoruz arkadaşlar.
Oh, torpidoların menzili yetmedi. Monarch da hala ölmediğine göre. Ulan puandan bitti oyun be. Abi iki gemimizde duruyor. Neden oyun bitti? Puandan mı bitti ya? Puan da vardı ya. Daha süre vardı ama ya. Allah Allah. Vallahi şurada her türlü ben buna iki torpido daha yapıştırdım ha. İki torpido daha vursam 150 bini geçerdik. Çok güzel skor yapardık yani. Her türlü 150 bini görürdük yani. Of. Sıralamalıda ve normal savaşlarda uçak gemisiyle gelmiş geçmiş en güzel skorum. En iyi skorum 142 bin arkadaşlar. Doğal olarak birinci olmuşum tabii ki.